En son ne zaman dışarıda yemek yediniz?
Yaklaşık 3 dakika önce.
Peki fiyatlar nasıldı?
Harika, çok ucuz. Yeşil fasulye ve cacığa iki kişi 425 lira para verdik.
Fiyatlar çok iyi.
Harika yani, yeşil fasulye ya bu ne olacak işte, bildiğin o cacık. İki kişi 425 lira para verdik. Adam başı işte 250 lira falan düşüyor. Yeşil fasulye cacık. Gayet güzel yani.
Ailelere tavsiye ediyor musunuz gitmelerini?
Tabii canım tabii, her gün işte böyle yeşil fasulye cacık yerlerse işte ayda 6 milyar yapar bir kişi ortalama. Eğer 4 kişi ise 24 milyar sadece cacık ve yeşil fasulye parası tutar. Bundan 10 sene, 15 sene önce, 20 sene önce kuru fasulye, yeşil fasulye, nohut bunlar fakir yemeğiydi. Şimdi zengin bile ulaşamıyor. Yani ne bileyim orta halli insanın ulaşması mümkün değil. Zenginler ulaşır. Yanlış kullandım cümleyi, düzeltiyorum. Ama artık orta halli bir insanın, bir memurun, orta halli bir vatandaşın yemeği olmaktan çıktı bunlar artık. Dışarısı çok pahalı. Balık yemek, döner yemek, et yemek, kebap yemek artık her yiğidin her yiğidin harcı değil. Bir kebabın porsiyonu 250 lira olmuş. Şimdi düşün. 15 yaşında, 14 yaşında çocuğu var adamın. Diyor ki babacığım diyor, ben diyor kebap yemek istiyorum diyor. Bir de küçük kız var evde. Hadi ben de yemek istiyorum diyor. Şimdi adam kara kara düşünüyor. Bu adam asgari ücretle çalışıyor. Hadi bey dedi, götür bakalım dedi bizi dedi hanımefendi de. Kalktılar geldiler bir kebapçıya. 4 tane kebap 250 çarpı 4 1 milyar lira yapar. Hadi çocuğa bir de Coca-Cola ya da ayran carçurt neyse, gelen para 1200-1300 lira. Nasıl olacak bu iş? Bu nasıl olacak yani? Bu akıl sır ermiyor buna. Öyle değil mi?
Evet. Yani bu durumda normal dar gelirli asgari ücretli bir ailenin dışarıda yemek yemesi çok zor.
Mümkün değil. Mümkün değil. Yani ne demek çok zor? İmkansız. Ya diyorum sana ya, şurada yeşil fasulye yedik ya işte arkadaşla beraber. 425 lira para aldı ya bir yeşil fasulye bir cacık.
Kebap yeseniz 1000 lira galiba.
Sen ne diyorsun kardeşim öyle yani, bu kabul edilecek bir şey mi? Değil. Niye bu kadar pahalı? Ben onu sana sorayım. Yani 4 mevsimi yaşıyorsun. Senede 4 kere ürün alıyorsun. Yani zemin top oynamak için harika bir zemin. Ama ülke çok pahalı. Yani meralarımız, otlaklarımız var. Etin kilosu 400-500 lira. Değil mi? Bir düşün. Yani Yeni Zelanda'da neredeyse insan sayısının 10 katı, bir kişiye düşen 10 katı küçükbaş hayvan düşüyor. Biz eti nasıl alıyoruz? Yani hani bizim Erzurum vardı, Kars vardı, buralar hayvancılık yapıyordu. Geçen gün televizyonda söylüyor. Bundan 15 sene önce Sivas'ın bir ilçesinde 150 bin büyükbaş hayvan varmış. Bugün 10 bine düşmüş sayı. Bunun sorumlusu kim kardeşim? Yani bu kadar kötülüğün sorumlusu kim?
En son ne zaman dışarıda yemek yediniz?
Genelde evden getirip çalıştığım yerde öyle yiyorum yani. Çünkü dışarı çok pahalı gerçekten. Yani bir menü yani iki tane iki parça bir şey yesen en ucuz 100 lira falan. O yüzden dışarıda yememeye dikkat ediyorum.
Ekonomi mi yapıyoruz?
Tabii ki. Aynen, ne yapacağız? Başka çaresi yok.
Peki ailenizle çıkabiliyor musunuz?
Hiç zaten onunla hiçbir yemeğe falan çıkamıyoruz.
Ne kadar tutuyor çıksanız ortalama?
1000 lira tutar. En basit bir yere gitsek. O yüzden çıkamıyoruz. Genelde evde yapıp orada yiyoruz. Asgari ücret şu anda kaç lira? Daha yeni 17 oldu değil mi?
Daha cebe girmedi.
Emekliyim, 7500 lira para alıyordum. Bugün de 10 lira olmuş galiba o da. Yani bu parayla geçinilmiyor yani. O yüzden dışarıda yemek yemiyoruz.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
Vallahi en son ne zaman hatırlamıyorum ne zaman yedim abi. Gel. Ne zaman yedim de hatırlamıyoruz. Yani bu saatten sonra zaten dışarıda artık yemek yemek yok. Yani dört tane çocuk var, götürdüğün zaman 1 liranın altında kalkamaz. Yani onu kendi evine harcasan daha iyi olur abi. Bundan sonra zor yani. Artık bir lokantaya gitmek hayal oldu artık. Gerçekten yani böyle. Asgari ücret olmuş 17 lira abi. Ev kira şu an ben 13 milyar kira ödüyorum abi.
4000 lira size kalıyor.
4000 lira kalıyor, 2 lira fatura abi. Yani pazar 2 lira eti ben öbür aya borçlu çıkıyoruz yani. Gerçekten çok zor, hayat çok zor yani.
Yani 5 kişinin mutfak ihtiyacına 2000 lira mı kalıyor?
Evet abi ve o da kalmıyor abi. Bir de çocuklar var hani çocuk 4 tane çocuk okula gidiyor.
Okul masrafları zaten.
Yani onları çıkardığım zaman yani bir aya şey çıkıyorsun. Gerçekten zor, hayat çok zor. İnşallah düzelir. Nasıl düzeleceği de biz artık umudumuz yok. Artık dışarıda bırak yemeği abi. Eve ne alacağımızı hesaplıyoruz yani. Dışarıda yemek zor o yani artık zannetmiyorum kimse artık bu saatten.
Kırmızı et giriyor mu eve?
Yok abi ne kırmızı, biz beyazı zor alabiliyoruz. Kırmızısını nasıl alıyoruz abi? Zor. Hayırlısı olsun abi. Vallahi bizim bilmiyorum ne olacak sonumuz. Eğer böyle giderse herkes doğduğu yere göç edecek. Başka çare yok abi. Yani büyük şehirde artık kiracıların yaşaması zor. Ha, ev sahibin olursa belki idare edersin. O da gelirin yoksa büyük şehirde yaşayamazsın abi. Gerçekten zor. Ben tek kişi çalışıyorum abi. Benim 6 tane nüfusum var abi. Hanım çalışmıyor. 4 tane de öğrencim var. Biri liseye gidiyor, iki ortaokul, biri de ilkokula gidiyor abi. Yani biz eğer hani şey olmasa biz 20 sabah 7'de işe gidiyoruz abi. Saat 9-10'a kadar çalışıyoruz. Ancak başa baş götürebiliyoruz. Yani bu saatten sonra kiralar da gittikçe artıyor zaten. Biz de hani dönmeyi düşünüyoruz geri.
Yapacak bir şey yok abi. Zor.
En son ne zaman dışarıda yemek yediniz?
Arzuladığım zaman yiyebiliyorum, sorun yok.
Fiyatlar nasıl?
Ya fiyatlar yüksek. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi fiyatlar buradaki vicdan cebe indi. Ahlak cüzdana inince fiyatlar yüksek. Çünkü eskide böyle vicdan, ahlak vicdandaydı. Vicdan olduğu yerde duruyordu. Şimdi ahlakla vicdan cebe cüzdana indiği için şimdi bak adam tavuğun kilosu, kemiksiz tavuğun kilosu Türkiye'de şu anda 150-160 lira arası. Adam bir porsiyon tavuk şişi 250 lira satıyor, 300 lira satıyor. Bu vicdanı mı? Bu ahlaki mi? Devlet yeni bir kanun getirdi. Restoranlarda fiyat tarifesi camlarda asılacak kapıda. Ya tamam da güzel de peki bu fiyatı kim belirleyecek? Sen bu yasayı önce bunu düzeltmen lazım. Yani fiyatı devlet belirlemesi lazım. Sen 150 lira aldığın tavuğu 5 porsiyon çıkar. Sen bunu en fazla 150 lira sat, 100, 125'e satabilirsin. Hadi kirana göre 150'ye satarsın. Adam 300'e 350'ye satıyor. Burada vicdan var mı? Burada ahlak var mı? İnsanlar gidip yiyemiyorsa hesap verecek şahıslar belli. Lokanta sahipleri, restoran sahipleri. Onun için yani ben hani şunu söyleyeyim. Ya biz fiyatları yüksek diyoruz arkadaşım. Bak hep beraber gezelim. Hangi kafeye bakıyorsun, hangi restorana bakıyorsun, hangi lokantaya bakıyorsun? Bakırköy'ü bırak, Bağcılar'a git, Gazi Osman Paşa git, kırsal bölge git. Hepsi tıka basa dolu. Demek herkes yiyebiliyor. Herkes kendi bütçesine göre yemeğini yiyebiliyor. Hiç sorun yok. Sabah tezgaha bakıyorsun. Tezgah full yemek dolu. Akşam 2'de 3'te geliyorsun yemek kalmamış. Bana göre herkesin bir alım gücü var. Yani ülkede herkesin alım gücü diye bir şey vardır. O yok ben yiyemiyorum, acım, öldük, bittik diyenler muhaliflerdir.
En son dışarıda ne zaman yemek yediniz?
Herhalde bir 10 sene oldu.
Neden peki? Neden 10 sene oldu?
Hükümetin sayesinde. Hükümetin sayesinde. Sağ olsun yani. Bu şeye muhtaç etti emeklileri. Bırak yemek yemeyi, dolaşabiliyor musun de. Simit alabiliyor musun de. Ama onlara her şey güllük gülistanlık. Yedikleri içtikleri yanında, lüks arabalar altında, 3-5 yerde maaş alırlar. Vatandaşa sabredin, siz cennete gideceksiniz. <laughs> Biz cennete gitmek istemiyoruz. Biz de o yaşantıyı yaşayalım, cehennemde yaşayalım yeter ki.
Emekli olduktan sonra hayatınızı yaşayamadınız yani.
Yaşayamadık tabii. Nerede yaşayacağız?
Belki bir dakika, şimdi emekli olduktan sonra, emekli olmadan da şu anda emekli olmayan bir devlet memuru kaç para maaş alıyor?
Asgari ücret şu an 17.002 lira.
Ya.
17 bin lirayla bırak çoluğunu çocuğunu, eşini alıp da bir restoranda bir yemek yiyebilir mi? Yerse maliyeti ne olur sence?
Kirayı nasıl ödeyecek?
En az 2000 lira. En az. Bak eşiyle bir yemek yesin bir yerde en az 2000. Nereden verecek?
Bugün 10 bin lira, 7500 lira maaş alan bir kişi nasıl geçinir ya? Soruyorum yani. Gidip de torununa hani bir çikolata alabilir mi? Bırak başka şeyden vazgeçti. Bayramda torununun cebine 3-5 kuruş harçlık koyabilir mi?
Develi'de arkadaşlarla bir gün yaptık biz o Florya'daki arkadaşlarla. Orada yedim ama eskisi gibi gidemiyoruz biz de. Eskiden mesela benim Ataköy'deki arkadaşlarla da vardı günüm. Hep dışarıda yapardık ama maalesef şimdi yorgunluğu göze alıp evde yapıyoruz.
Biraz ekonomi mi yapıyor?
Ekonomi yapıyoruz çünkü hani 200-300 liraya yediğim şey artık 1,5. O kadar kötü ki anlatamam. Yani 1,5'luk bir şey de değil. İnanın geçen Develi'de yediğim o kebap 100 liraya yemez. O kadar da kötüydü. Ekonomi kötü yani. Ekonomi kötü. Yani Türkiye gittikçe kötüye gidiyor. Herkes çok üzgün. Acaba olanlar bize gösteriliyor mu? Bence intiharlar da çok.
Evet, geçen yıl en çok polis intiharı olan yılımızdı.
Evet, maalesef öyle. İnanın gösterilmiyor. Çobançeşme'de bizim iş yerimiz var. Geçen orada çöpü toplayan adam intihar ediyor. Evde eşi intihar ediyor. Çocuğu öyle görünce kendi de intihar ediyor.
Sırf geçinme derdinden dolayı mı?
Ne derdinden dolayı. Bunları göstermiyorlar. Sanki her şey günlük gülistanlık gibi. Yani kendi yaşantılarını gösteriyorlar ve herkes öyle yaşıyor zannediyorlar ama maalesef öyle değil.
En son ne zaman dışarıda yemek yediniz?
Aşağı yukarı 10 gün oldu. Ya Fatih'te Sedef diye bir dönerci var. Ha, girdik hani ha, orada oğlum 1,5 yedi. Ben de bir porsiyon yani şey yaptım. Birer de bu şey portakal yani suyu içtik orada. Hesap yani 400 lira geldi yani. Yok. Dur dur, bir şey yanlış olmasın. 600 liraya yakın geldi. Dışarı çıktık. Orada da şey Dilek Pastanesi var. Ben bir bu şey kuru yani baklava yedim. Oğlum da bir tane kazan dibi yedi 200 lira. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Ben emekliyim. Ben emekli maaşımla onları yapamam. Yani yan gelirim olmasa yani sürünmüşüm yani. Ha, gençliğimde ben eşimi çok götürmüşüm oraya buraya. Yani rahat rahat hani bu şey para harcıyorduk. Şimdi harcarken hesap yapıyoruz. Yani evden çıkarken ha bak şimdi geldik üç arkadaşız. Acıkmışız. Yani teklif edemiyoruz yani. Şimdi birimize yani şey olmasın bir simit alıp yani öyle yani işi götüreceğiz yani.
Eskide olan hadi, hadi gel ısmarlayayım bitti mi artık?
Bitti o canım. Nerede o yani? Ha, yani nerede? Neyle ısmarlayacaksın? Ismarlayamazsın ki. Yani ısmarlayamazsın.